Merhaba sevgili çocuklar. İsimler konusuna devam ediyoruz. Bu isimlerle ilgili üçüncü ve son videomuz. Birinci ve ikinci videomuzda neler öğrenmiştik? Kısaca onları bir hatırlayalım. Birinci videomuzda varlıklara verilişine göre isimler, yani özel ve cins isimleri öğrenmiştik. İkinci videomuzda ise varlıkların oluşuna göre isimleri, yani somut ve soyut isimleri öğrenmiştik. Bu videomuzda ise varlıkların sayısına göre isimleri öğreneceğiz. Varlıkların sayılarına göre isimler üçe ayrılır sevgili çocuklar. bir. Tekil isimler, iki. Çoğul isimler, üç. Topluluk isimleri. Önce tekil isimleri öğrenelim. Neymiş tekil isimler? Aynı türden bir adet varlığı gösteren isimlerdir. Örnekle açıklayacak olursak, tavşan, balık, maymun, zürafa, kitap, ağaç, deniz, koltuk dediğimizde sadece bir varlık aklımıza geliyor değil mi sevgili çocuklar? Çoğul isimlere gelelim. Çoğul isimler ise sevgili çocuklar, sayıca birden fazla varlığı bildiren adlara çoğul adlar denir. Tekil adlara ler, lar eki getirilerek çoğul ad yapılır. Çoğul isimleri öğrenirken unutmamamız gereken çok önemli birkaç tane nokta var sevgili çocuklar. Şimdi onları sizlere hatırlatmak istiyorum. Birinci hatırlatmam, dünyada yalnızca bir tane bulunan bazı kelimeler çoğul eki alamaz. Nasıl mı? Şöyle, örneğin gökyüzü kelimesini çoğul eki getirerek gökyüzüler diye bir kelime türetmek yanlıştır sevgili çocuklar. Gökyüzü masmavi diyebilirim ama gökyüzüler masmavi diyemem. Yanlış olur. İkinci önemli nokta ise sevgili çocuklar, çoğul eki ile çokluk eki aynı şeyi ifade eder. İkisi de isimleri çoğul eki halde getiren ler, lar ekidir. Bu ek isimlerden veya şahıs zamirlerinden sonra gelerek aile, çevresi anlamı kazandıran ler, lar eki ile karıştırılmamalıdır. Örneğin, Ayşeler bize gelecek cümlesindeki ler, lar birden fazla Ayşe'yi ifade etmez. Ayşe ve ailesini ifade etmek için kullanılır. Bu nedenle bu ek çoğul eki değildir sevgili çocuklar. Unutmayalım.
Çoğul anlam, isimlere çoğul takısı ler, lar getirilerek yapılır. Kitaplar, kalemler, toplar dediğim zaman birden fazla kitap, birden fazla kalem, birden fazla top aklımıza geliyor değil mi sevgili çocuklar? Topluluk isimleri ise şöyle sevgili çocuklar, tekil oldukları halde çokluk ifade eden adlara topluluk adları denir. Topluluk adları şekil olarak tekil adlara, anlam olarak da çoğul adlara benzerler. Örnek, halk, orman, demet, düzine, deste, ordu, bölük, küme, sürü, aile, millet gibi sevgili çocuklar. Aynı ad farklı cümlelerde farklı anlamları karşılayacak şekilde kullanıldığında tekil veya topluluk anlamı ifade edebilir. Nasıl mı? Şöyle örnekle açıklayayım. yirmi üç Nisan için sınıfı bayraklarla donattık dediğimde sınıfı kelimesi tekil anlam ifade ediyor sevgili çocuklar. O halde sınıfı tekildir. Bütün sınıf anlatılanları can kulağıyla dinledi dediğim zaman ise sınıf topluluğu ifade ediyor sevgili çocuklar. O halde sınıf burada topluluk ismidir. Bir önemli nokta daha var sevgili çocuklar. Topluluk adları ler, lar, çoğul eki alarak kullanılabilir. Bu onların topluluk ismi olma özelliklerini değiştirmez. Ormanlar, ordular, kümeler, desteler gibi. Toros dağların yemyeşil ormanlarla kaplıdır dediğimde ormanlar gelen lar eki ormanın topluluk ismi olma özelliğini değiştirmez. Pekiştirme çalışmalarıyla konuyu daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum sevgili çocuklar. Birkaç örnek yapalım hep birlikte. Resimlerimizi inceleyelim, bakalım. Kuş tekil isimdir. Kuşlar çoğul isimdir. Kuş sürüsü topluluk ismidir. Papağan tekil attır. Papağanlar çoğul ad. Papağanlar sürüsü ise topluluk adıdır sevgili çocuklar. Koyun tekil isimdir. Koyunlar çoğul isimdir. Koyun sürüsü ise topluluk ismidir. Ağaç tekil isimdir. Ağaçlar çoğul isimdir. Orman ise topluluk ismidir sevgili çocuklar. Yine aynı şekilde ordu, millet, tabur, takım, koli, sınıf, paket, aile topluluk ismidir sevgili çocuklar.
Birkaç tane soru çözelim hep birlikte. Konuyu daha iyi anlayacağınıza eminim. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi birden çok varlığı belirtmektedir? Birden çok varlığı belirten sözcükler, isimler hangisiydi sevgili çocuklar? Çoğul isimdi, değil mi? Peki seçenekleri inceleyelim. A seçeneği balık. Balık dediğimiz zaman aklımıza kaç tane balık geliyor? Bir tane, evet, aferin, bir balık. Bardak dediğimiz zaman kaç tane bardak aklımıza geliyor sevgili çocuklar? Bir bardak. Peki C seçeneğine bakalım. Evler dediğimiz zaman birden fazla evler aklımıza geliyor, değil mi? O halde doğru seçenek C seçeneği sevgili çocuklar. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bir tek varlığı belirtmektedir? Bir tek varlığı belirten isimlere ne diyorduk biz sevgili çocuklar? Duyar gibiyim. Evet, tekil isim diyorduk. Bakalım bu defa C seçeneğinden başlayalım incelemeye. C seçeneğine bakalım. Silgiler. Silgiler neyi ifade ediyor? Birden fazla silgi olduğunu bize ifade ediyor. Çoğul isimdir. B seçeneğine bakalım. Kuşlar. Kaç tane kuş aklımıza geliyor? Birden fazla kuş aklımıza geliyor. O halde bu da nedir? Çoğul isimdir. A seçeneğine gelelim. Kiler. Burada kaç tane kiler aklımıza geliyor? Bir tane kiler. O halde doğru seçeneğimiz, bravo, A seçeneği kiler. Üçüncü sorumuz, sayıca birden çok varlığı belirten adları nasıl adlandırıyoruz? Evet, duyar gibiyim. Birden çok varlığı belirten isimlere ne ismi diyoruz biz? Çoğul isim diyoruz. O halde seçenekleri inceleyelim. A. Çoğul, B. Tekil, C. Türemiş. O halde doğru seçeneğimiz A. Çoğul isim. Dördüncü sorumuza gelince sevgili çocuklar, sayıca tek bir varlığı anlatan adlara ne denir? Sorumuz bu. Sayıca bir tek varlığı anlatan sözcükler, e, adlar neydi sevgili çocuklar? Tekil adlardı. Evet, aferin. Seçeneklerimize bakalım. A. Çoğul, B. Tekil, C. Türemiş. Sesinizi duyar gibiyim şimdiden. Evet, bravo. Doğru seçeneğimiz B. Tekil. Evet sevgili çocuklar, bu üçüncü videomuzla adlar konusunu bitirmiş oluyoruz. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın.